Kültür Bakanlığı'yla yaptığımız bu işbirliğiyle sanatla ilgili bütün alanlarda, kültürle ilgili bütün alanlarda bağımlılıkla mücadelemizin bazı izlerini görelim. Bu izleri gördüğümüz zaman özellikle bir filmde bir kare, bir karikatürde bir saniyelik bir görüntü bile özel çocukların ve gençlerin zihninde bizim belki onlara saatlerce anlatmak istediğimiz şeyi anlık vermek için çok değerli olabiliyor. Bağımlılık adına bizim destek verdiğimiz, psikososyal destek verdiğimiz bireylerin de kültür ve sanat faaliyetlerinden, işte müzelerimizden, bunlardan istifade edebilmeleri için yine işbirliğimizin çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Bakanlık olarak etkinliklerimiz kapsamında kısa film gösterimleriyle bilgilendirici materyallerin dağıtımı yoluyla sergi, seminer ve konferanslarla bağımlılıklara karşı yürütülen çalışmalara katkı sunuyoruz. Film yapım desteklerimizde bağımlılıkla mücadeleye yönelik projelere öncelik veriyoruz. Bunun yanında Yeşilay'ın Sağlıklı Fikirler kısa film yarışmasına da destek sağlıyoruz. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğümüzün uyuşturucunun zararlarına karşı farkındalık oluşturmak amacıyla sahnelediği Yarınlara Geç Kalmadan adlı eser 22 binden fazla tiyatro severe ulaştı. Çocuk ve gençlerimizin olumsuz örneklerin etkisine maruz kaldığı dijital oyunlarla ilgili olarak da titiz bir değerlendirme süreci yürütmekteyiz. Bakanlığımız ile Türkiye Yeşilay Cemiyeti arasında imzalanacak işbirliği protokolü söz konusu faaliyetlerimizin arttırılması ve çeşitlendirilmesi, tanıtım sürecinden uygulamaya, Yeşilay'ın ilgili çalışmalarına katkı ve destek sunulması, ortak projelerin gerçekleşmesi temelinde hazırlanmıştır. Protokolümüzün hayırlı olmasını, amaçlarımıza hakkıyla hizmet etmesini temenni ediyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.